Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Minecraft Survivor'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seri olan Minecraft Survivor serisine başlıyoruz. O zaman kaybetmeden başlayalım. Odunumuzu kıralım şöyle hızlı hızlı. Karpuz da var. Karnımız acıktı mı hemen karpuz yeriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Şöyle hemen bu hemen bir maden yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle karpuzları almadan önce gitmeyelim. Yemek kar. Sadece yemek karpuz var arkadaşlar. Bu arada kasabilir. Ya özür dilerim kasarsa.
Plajda küçük bir davette bulunmaya gittiğinde evlendi ünlü çift. Her şey Estensu Özdemir'in hayalindeki gibiydi. Ama tarladan yeni sökülüp getirilmiş bir demet yeşil soğanı andıran gelin çiçeği gelinliği bile kapatacak kadar büyüktü.
Neyse elli altı tane yeter diyorum ve ilk başladığımız yerde bir yer, <laughs> burada maden. Ama nasıl ineceğiz? Şöyle. Allah. Arkadaşlar çok zor inmek bu arada. Arkadaşlar şu anda madene indim ve madende hiçbir şey yok. O zaman birazcık taş ve kömür toplayacağım.
Takıldı Aleyna Nalberen'e. Elinde pul, boynunda altın takacak yer kalmadı.
Madende bitiririm.
Yürüyen bir servete dönüştü düğününde fenomen Aleyna. Ama boşuna dememişler, parayla saadet olmaz diye.
Pardon. Şöyle karpuz yiyeyim. Çok oduna ihtiyacım var. O zaman üste çıkıp birazcık odun kazacağım.
Damat takıları üzerinden çıkardı da kararı aldı.
Şu anda da hani hukuki bir süreçteyiz. Çok açıklama yapmak doğru olmaz. İyi bir şekilde, kaliteli bir şekilde her şey
Arkadaşlar şu anda çok uzun bir maden çıkışı yap yapıyorum. Oğlum nereden gideceğim?
Aşkına güm güm tanık olduk.
Hayır. Düşündüğüm şey olmuyordur inşallah.
Feyyaz Şerifoğlu jilet gibi smokiniyle son derece yakışıklıydı. Herkes hiç olsa
Anam, avradım. Arkadaşlar şimdi bu madenden çıktım, videoyu bitireceğim sanırım ben. Arkadaşlar video bitiyor. Bay bay. Görüşürüz.